Merhaba arkadaşlar, Boncuk Aşkım Takı Sevdam kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, sarmaşık bilekliğin yapılışını göstereceğim. Gereken malzemelerimiz ipe dizili iki renk kum boncuğumuz ve bit kristallerimiz gerekiyor. Ben en küçük boyunu kullandım. Arzu ettiğiniz boyunu kullanabilirsiniz. Önce aparatımızı takı aparatımızı takmak için geçireceğimiz boncuklarımızı yapayım. Daha sonrasında yapımın aşamasına geçeceğim. Bunun için iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane boncuk alacağım. Boncuklarımızın içinden bir kez geçip boncuklarımı sağlamlaştırıp başlayacağım. Kanalımda görmek istediğiniz, yapımını görmek istediğiniz videolarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada lütfen rica ediyorum, videolarımı seyrettiğinizde beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız beni biraz daha teşvik etmiş olursunuz. Burada birkaç boncuğun içinden geçip düğümü boncukların arasına sıkıştıracağım. Daha sonrasında yapımına geçeceğim. Bakın düğüm boncukların arasına sıkıştı. Daha sonrasında burada kalan ipi keseceğiz. Burada beş tane yeşil boncuğumu alıyorum. Kullandığım ip Nylbond Miyuki ipi kullanıyorum ve misina iğnesi kullanıyorum boncukların içinden rahatça girsin diye. beş tane yeşil boncuk, bir sarı, bir bit kristal. En küçük boyunu kullandım dedim arkadaşlar. Ve yine bir sarı boncuk alıp netleştireyim.
Burada boncuklarımızın beş kum boncuğun içinden geçip tepeye çıkacağız. Sarı boncuğa kadar. İpimizi sıkıştırıyoruz. Yine beş yeşil boncuğumuzu alıyoruz. Şu Osmanlı rengi denen boncuktan, Osmanlı boncuğu denen boncuktan kullandım arkadaşlar. Arzu ettiğiniz boncuktan kullanabilirsiniz. Malum şu dönem çarşıya çıkmadığımız için, alışverişe çıkmadığımız için elimizdeki boncukları değerlendiriyorum. beş kum boncuk aldık. Bir sarı, bir bit, bir sarı boncuk aldım. Burada sıralarda biraz zor olacak. Alttaki diğer yaptığımız boncukla beraber boncuğun, yani şuradaki beş kum boncuğun en sonuncusuyla beraber altı yeşil boncuktan geçmiş olacağız. Bakın. Burada dört boncuk kalıyor. altı yeşil boncuktan çıkıp sıkıştırıyoruz. Şöyle. Yine beş kum boncuk alıyorum yeşil. Ve diğer rengimizi, bit kristalimizi ve sarı boncuğumuzu alıyoruz. Yine altıncı buradaki, yani beş kum boncuk koymuştuk ki buraya, onun sonuncusunu tersten, bakın tersten girdim.
Ve diğer yeşil boncukların arasından geçeceğiz. Buradaki ve sıkıştırıyoruz. Yine beş kum boncuğumu alıyorum yeşil. Diğer rengimi, bit kristalimi ve diğer rengimi alıp yine yeşil boncuğa, son eklediğimiz beş kum boncuğun sonuncusu yeşil kum boncuğa geçirip çeviriyoruz ve beş kum boncuğun içinden geçiyoruz. Yine beş kum boncuğumuzu alıyoruz. Diğer rengimizi, bit kristalimizi ve diğer rengimizi alıp yine yeşil boncuğun son beş boncuğun en sonuncusu yeşil boncuktan geçiyorum. Boncuklarımızı ters çeviriyoruz ve yeşil boncukların içinden geçiyoruz burada. Tümünden geçiyoruz. Yine yeşil boncuklarımdan alıyorum beş tane. Diğer rengimi, bit kristalimi Yine diğer rengimi aldım. Yine yeşil boncuğun içinden, son çıktığım yeşil boncuğun içinden tersten girip çevirip çevirdiğim zaman daha kolay yapıyorum işlemi. beş yeşil boncuğun içinden geçiyoruz. İpinizi sıkıştırırsanız arada ipleriniz görünmez arkadaşlar. Daha rahat bir şekilde çalışırsınız. Yine yeşil boncuğun içinden tersten giriyorum. Çeviriyorum. beş yeşil boncuğun içinden tekrar tepeye çıkıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlayıp yan tarafındaki sıraya geçeceğiz arkadaşlar. beş yeşil boncuğumuzu alıyoruz. Yine diğer sarı rengimizi, kristalimizi ve sarı boncuğumuzu alıp yine yeşil boncuğun içinden geçerek çeviriyorum yine. Diğer yeşil boncukların içinden geçeceğiz. Tümünün içinden geçiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz bileğimizin ölçüsüne göre. Arkasından diğer sıraları yapacağız. İki tane yaptım arkadaşlar ben bu şekilde. İstediğiniz kadar kaç sıralı yapacaksanız o kadar aynı uzunlukta bahar dalını yapacaksınız. Sonrasında birleştirmesine geçeceğiz arkadaşlar. İkinci videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.